Merhabalar, hoş geldiniz. Elimde çok güzel bir soru var. Arkadaşlar ben bu soruyu sizin aklınıza gelen o ilk çözüm yöntemiyle çözmeyeceğim. Ben bu soruyu çok farklı yoldan çözeceğim. Bunun nedeni ise geometrinin ne kadar da mükemmel bir ders olduğunu, çok fazla çözüm yöntemi barındıran bir ders olduğunu göstermek istiyorum. Çok da fazla uzatmadan soruya geçiş yapmak istiyorum. Arkadaşlar, çoğunuzun aklına gelen ilk çözüm yöntemi şuydu değil mi? İşte şuradan bir dikme çizerim, 30 60 90'ı güzel bir şekilde kullanırım. Şuraya A, şuraya A, şuraya A, şuraya da A dedikten sonra şuraya 2A derim. Burası 6 eksi A oldu. Aynı zamanda 30 derecenin gördüğünün kök 3 katı diyerekten Pisagor ve özel üçgen kullanarak A'yı bulurum. Oradan da şeklin alanına ulaşabilirim arkadaşlar. Lakin ben bu çözüm yöntemini tercih etmeyeceğim. Burada şöyle bir şey düşündüm. Bir kenarı CD olacak şekilde bir kare çizmek istiyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şunu birazcık daha düzeltebilirsek sanırım oldu. Amacım buranın bir kare olmasını sağlamak. Tamam. O zaman şuradaki 30 dereceyi de birazcık kullanmaya başlayalım mı? O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Şuraya A diyeyim, A diyeyim. Şuradan da bir dikme çizdiğimiz zaman şu dikmemizde ne olacaktır? A olacaktır. Burası da 90, 60 derece, 30 derece A'yı görüyorsa 90 derece. Yani oluşturduğumuz karenin bir kenarı 2A oldu. O zaman bütün kenarlarına 2A'yı yazabilirim. Tamam, gayet güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bu tarz sorularda analitikte çok karşılaştınız. Düzlemde böyle şekiller gördüğünüzde ne yapıyordunuz? En büyük dörtgene tamamlıyordunuz. Bu dörtgen dikdörtgen veya kare oluyordu. Hatırlayın. Bakın aynı yöntemi burada kullanacağım. Yani şeklimizi büyük bir dikdörtgene tamamlayacağım. Bakın şöyle. Dikdörtgen olduğunu bildiğim için şu açılarımızın 90 derece olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi dikkat. İçerideki kare olduğu için şu açılarımız 90 derece. Gayet güzel gidiyoruz. Açılarımızı da kullanalım. Bakın şuraya 60 vermiş. 90 ise o zaman şurası 30 olacaktır. O zaman hemen şuraya da 60'ı yerleştirelim. Aynı şekilde 30, 60, 30, 60. Çok güzel oldu. Şimdi şu üçgenlere iyi bakın arkadaşlar. Bu üçgenler eştir. Neden? Açıları eşit ve bir tane açı yani 90'lar hep aynı kenarı görüyor. Öyle değil mi? O zaman Oluşturduğumuz en büyük dikdörtgene odaklanın. Bir uzun, bir kısa, bir kısa, bir uzun, bir kısa, bir uzun. Yani en büyük şekilde bir kare oldu. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi dikkat. Şu şekilden oluşturmak istemiştim. En büyük karenin içerisinden bu şekillerden 4 tane var. Gayet güzel. Lakin şu ne? Ben bunu nasıl kullanacağım? Bakın bu ufacık kareyi bilgisini kullanabilmek adına şöyle bir çizim yapmak istiyorum. İçerideki kareyi şöyle 4 eş parçaya bölen iki doğru parçası çizdim. Ne oldu? A, A, hepsi gördüğünüz gibi A olmak zorunda. Yani şunu elde ettim ben. Şu parçadan 4 tane elde ettim. Peki bu benim işime nasıl yarayacak? Arkadaşlar bakın çok güzel bir şey elde ettik. En büyük kareye odaklanalım. Bu en büyük karenin içerisinde 4 tane dik üçgenimiz var. Aynı zamanda 4 tane de ufak karemiz var. Yani şundan. Bu ne demek? Ben bu karenin alanını bulup 4'e bölersem bir tane bundan, bir tane bundan bulmuş olacağım. O da zaten istenilen alan değil mi? O zaman şunu yapacağım. Bu karenin alanı ne? Bakın burada bir 6 santimlik bilgi var. Bunu kullanmak istiyorum. Şimdi dikkat. Bu buna eşit. Diyeceksiniz ki nasıl? Arkadaşlar 90 derece 2A'yı görüyorsa 30 derece neyi görür? A'yı. Bakın bu da A. O zaman şu doğru parçasını olduğu gibi A birim sola kaydırdığınızı düşünün. Yani 6 santim tam buraya oturacaktır. Yani karenin bir kenarı 6 santim oldu. Peki 6 çarpı 6 yaparsam karenin alanını bulmuş olurum. Haliyle 4'e bölersem de istenileni bulmuş olurum. Yani 36 bölü 4'te 9 santimetre kare ile cevabımız olacaktır. Amacım bu tarz videolarla size farklı bir bakış açısı sağlamak. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoyla başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.